Evet, El Ele kitabından sayfa kırk yedide sekiz ile ilgili alıştırmayı buluyoruz. Gezegenlerimizi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane gezegenimiz var dünya ile birlikte. Sonra şu altta görmüş olduklarınızı sayacağız ve sekiz tane olanları birlikte bulacağız. Tamam mı? Televizyonları sayalım. bir, iki, üç, dört. Dat istemiyorum. Karpuzları sayalım. bir, iki, üç. Dat istemiyorum. Şimdi kaşıkları sayalım bakalım. Biraz büyütmeye çalışacağım senin için. Evet, buradaki kaşıkları sayalım. Say benimle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yakaladık. Tam sekiz tane kaşık varmış. Şimdi kuşlarımızı sayalım, papağanlarımızı. bir, iki, üç, dört, beş. Dat, o da değil. Şimdi çiçeklerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de papatya var. Ekmeklerimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dat, onu da istemiyorum. Bu kitabı size yolladığım linkten indirebilirsiniz El Ele kitaplarınızı. Orada sayfa kırk yedide çocuğunuza çalıştırabilirsiniz.